Arkadaşlar on on beş tane koyun var. Köyün yukarısına koyuldu. Gördüğünüz gibi başında Yaman arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir insana gerek yok. Bu kimseyi de yaklaştırmaz. Bir yere de salmaz arkadaşlar. Aha böyle yayar bu. Yaman, Yamanımızın eski emektar deyişimizin amacı bu arkadaşlar. Orada insan olursa ona güvenir, biraz gezer ama şu anda insan olmadığı için kendisi yayıyor arkadaşlar. Şu anda kendisinde. Emir komuta kendisinde arkadaşlar. Bu şekilde.
Gelmiyor. Az uzaklaşsın ama bakar.
Arkadaşlar kuzular bahçeye koyurdu yiyelim şimdi yukarıdan. Kuzular burada. İnekler burada. Bahar geldi arkadaşlar. Şimdi Yaman da buralarda bir yerde. Ona bakacağım. Yaman! Arkadaşlar bölgeyi tarıyordu en son. Bugün köye geldim arkadaşlar.
Ama biraz geç geldim. Sabah erken gelmiş olsam size kurt çekebilecektik arkadaşlar. Baya bir kargaşa koptu köyde. Arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim. Şuralardan böyle geçiyorlar. Köyün tam üstüne geldiğinde köpekler zaten kovalamaya başlıyorlar. Şey, yaman sonradan koyurdular. Ama zaten e, şeyle kızımla şey vardı. E, yavrular vardı. Onlar birbirine aşırmışlar. Şeyin dağın öbür tarafını. Yaman! Oğlum! Ne yapıyorsun buralarda? Adamın dibisin dibi. Of, ne güzel manzara oldu. Arkası bembeyaz. Gel bakalım gel. Bir selamlaşak da. Yaklaşmadık daha. Şimdi niye sustum da dağda arkadaşlar konuşma sesleri geliyordu. Kim vardı? Şurada üç kişi geziyor. Neredesiniz siz? Aha, şurada da arkadaşlar. Yaman. Yaman. Yaman da bizi iplemiyor arkadaşlar. Kendi kafasına göre geziyor. Arkadaşlar yaş ilerlediği zaman olgunluk, küçüklerden birisi olsa yanından ayrılmaz. Ama bu tam oturmuş köpek. Onun görevi buralarda gezinmek, bölgeyi korumak. Değil mi oğlum? Değil mi Tosun? Gel buraya gel bir. Bir okşayayım lan gel. Gel bir okşayayım gel. Gel oğlum gel. Aferin benim oğlum. Kimin oğlu bu? Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin benim oğlum. Kimin tosunu bu? He? Kimin tosunu bu?
Bunun şeyi biraz zayıf gördüm arkadaşlar. Biraz zayıflamış. Bir şerit sallarız. Şerit abi, iç, iç parazit abi arkadaşlar. Şerit dediğimiz bizim halk dilinde şerit diyoruz da. Değil mi oğlum? Arkadaşlar emektarımız, yamanımız da bu. Sabahleyin kurt kovaladı. Geç koyurmuşlar ama bunu arkadaşlar. Geç koyurdukları için bu da bayağı giderdi çünkü fazla yağlı olmadığı için iyi koşar şimdi. Ama kızım zaten arkadaşlar hiç bağlanmadığı için aşırı atletik, aşırı şey sporlu. Kızım kovaladı, güzel kovalamış. Bunlar tabi abimin anlattıkları bizim sabahleyin malları yemlemeye kalktığında arkadaşlar köpeklerin gürültüsüne yukarı bakıyor, kurtları görüyor işte o şekilde takip ediyor. Şöyle göstereyim ben size alanı. Arkadaşlar şuradan şu tepeyi arka tarafına aşırıp gittiler ama nereye kadar gitti? Değil mi? Abim zaten oraya kadar görebilecekti. Oraya kadar takip etmiş. Yaman da sonradan koşmuş arkasında, o da gitmiş. Arkadaşlar Yaman'ı şu bahçelerde dahi bu şekilde görmek insana huzur veriyor. Çünkü kışın hiçbir yere çıkmak yok. Hiçbir şey yapamıyorduk. Şimdi çok şükür.
Elhamdülillah. Oğlum. Arkadaşlar. Köydeki durumlarımız bu. Şimdi arkadaşlar Yaman'ın atletikliği ne kadar e, yaşı olsa da ve kuyruk yapısına bakın arkadaşlar. Ön uç kısmı kıvrık. Ayaklarda, kafada. Yani benim atabileceğim hiçbir şey yok maşallah. Tüm güzel özellikleri taşıyan bir köpek arkadaşlar. Arkadaşlar bilenler bilir ufak tefek. Türkiye'de çok kişi bil, bilmesi lazım, bilir de yani. Yaman'ın babası Ahmetçikli Sarı diye çok güzel bir köpekti arkadaşlar. Çoğu videoda da bahsettim ama Ahmetçikli Sarı'nın arkadaşlar üç tane oğlu kaldı piyasada. Dünyada onlardan biri ben de, biri yeğenimde, diğeri de Afyon'da arkadaşlar. Başka şeyi kalmadı çocuğu. Yani son damızlıklar bunlar arkadaşlar.
Neye hesap alıyorum ben?
Böyle koyunun içinde kafasına göre takılır. Bayağı önce bir paylaştım. Yaman'ın eski bir videosu vardı. Pıtrak temizliyordu arkadaşlar koyunun üzerinde. Yaman akıllı.
Ya bakınca kuru ağaçları deviriyorum.
Elleme gülüm, elleme.
Kurumuş ölmüş. Yamukları, kökler çıkmışlar deviriyor. Bak mesela sağlam onu ellemiyorum. Hiç çırpmayacak, umutsuz, umudu kesilmişler deviriyor. Yanlışını ellemiyorum.
Arkadaşlar bunlar çoban olmadığı zaman daha daha düşkün oluyorlar. Daha e, e, sürüyü koruma güdüleri daha da şey oluyor. Daha iyi şey yapıyorlar, koruyorlar. Ama yanında çoban varsa biraz gezerler. Uzaktan takip ederler. Şimdi dikkat ettiyseniz bahçenin öbür uçlarını gezerken ben gittim yanına. Resmen ben getirdim geri. Oralarda geziyordu. Oraları bir tarayacak.
Balıklar pişireyim mi? Salonda.
Olur.
Son yok.
Olur gülüm. Yaman. Yaman.
Biri kendi veriyor.
Yaman. Yaman.
Mesela buna iki dalı buna zarar veriyor. Ana eldiveni parçaladım. Amca eldiveni parçaladım ya. İyiliğe soplandım, parçaladım.
Arkadaşlar bugün köydeydik. Köyden başka kareleri yakalarsam gene çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar Yamanımızı beğendiyseniz mutlaka belirtin arkadaşlar. Yorumlarla, like'larla arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.